İmam-ı Azam'ın adını bildiğimiz, tanıdığımız, kaynaklardan tespit ettiğimiz hocalarının herhangi bir tanesinin Mutezile olduğunu gösteren en küçük bir delil yok. Yani ilmi açıdan söylüyorum bunu. Bunu teyit edebileceğimiz en küçük bir delil yok. Fakat tabi İmam-ı Azam'dan itibaren Hanefi gelenek içerisinde kendisini amelde Hanefiliğe nispet etmiş fakat itikaden diğer bidat mezheplere uymuş pek çok fırka var.
Evet.
Mesela Kerramiye dediğimiz fırka amelde Hanefi mezhebine mensuptur. Mürciye dediğimiz fırka amelde kendilerini Hanefiliğe nispet ederler. İşte Mutezile büyük oranda Hanefi mezhebine müntesiptir. Şia'nın bile bir kısmı kendisini bir dönem Hanefi amelde Hanefi mezhebine nispet etmişlerdir. Şimdi tabi İmam-ı Azam bir de İmam-ı Azam Ebu Hanife'den yani gelen damar içerisinde ehl-i sünnet itikadını taşıyarak devam edenler de var. İşte İmam Maturidi'nin belki bu kadar güçlü bir şekilde ehl-i sünnet kelamını idrak edip büyütmesini sağlayan en büyük unsur da bu. Yani böyle bir geleneğin içerisine doğmuş olması. Tabi bu kadar büyük çaplı bir alimin sadece ders aldığı hocalardan ibaret görmemek lazım. Onun Allah vergisi bir belli ki dehası var. Yani bir kabiliyeti var. Çünkü muhakkak ders aldığı arkadaşları da vardı, şunlar da vardı ama aynı şekilde hepsini tanımıyoruz, bilmiyoruz. Ya onu öne çıkartacak bir kısım meziyetleri olduğu aşikar. Fakat İmam Maturidi'nin yaşadığı bölgede bu adını saydığımız bütün bidat mezhepleri var. Yani kendisini Hanefiliğe nispet ediyor. Fakat itikaden savrulmuş, sapkın bidat görüşleri temsil ediyor. Dolayısıyla İmam Maturidi bunlardan habersiz değil. Yani bu alimlerin yazdığı eserleri okuyor. İmam-ı Azam'a nispet edilen görüşleri görüyor. Bunları inceliyor. Gerekirse münazaralarla cevap veriyor, reddiyeler yazıyor.